Evet arkadaşlar, videodan önce bir şey söylemek istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, daha sonra da bildirimleri açıp kaydetmeyi unutmazsanız seviniriz. Önceki videolarımızı açıp like atmayı unutmazsanız gerçekten müthiş derecede mutlu oluruz. bin yirmi sekiz aboneyi de devirdik. Hepinize teşekkür ederiz. Siz daha fazla beklemeyi istemiyorum. İyi seyirler. Minecraft King kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte PvP kapışmalarının ikinci bölümüyle beraberim arkadaşlar. Bugün yine PvP kapışmaları oynayacağız. Umarım güzel bir video olur. Yine videomu beğenirsiniz. Önceki videoyu beğenmişsiniz. Ben de ikincisini çekeyim dedim. Haydi bakalım. Ee, yine bir konum yok arkadaşlar. Şöyle bir sağ yani S C'ye girelim. Bakalım. Ee, hemen kitimizi ayarla. Güzel. Elim fazla ısınık değil. Azıcık ısındırdım ama. Bakalım. Hadi bakalım. Aki. Oo, adam müthiş vurdu. Şöyle alttan olmanın taktiğini yapalım. Hop, adam müthiş vurdu be. Anam. Ok atma. Ah! Ok atma. Adam ok kazması çıktı. Bir tane daha çaktım ben ona. Adam ok kazması çıktı. Ben de şu an kazmalık yaptım bildiniz. Ki, ki, ki adam oltayı iyi kullanmasa var ya alırım. Ama oltayı çok iyi kullanıyor. F beş basıyor uyanık. Ah, hadi be. Neyse, bir oyun daha hemen girelim. Böyle hızlıca oyunlar gireceğim. Bakalım. Şöyle hadi. Hadi. Hadi ya. Hah, buldu tamam bir tane. Hmm, bakalım. Elim dediğim gibi fazla ısınık değil. Yapımızı hızlıca yiyelim. Bu az önceki adam değil inşallah. Ha tamam, bunu alabiliriz inşallah. Hadi. Ki, of rek çaktım. Aa, ki aldım. beş kalple aldık adamı. Ee, PvP videonun bir konudan bahsedemeyeceğim çünkü odaklanmam gerekiyor. Odaklanıp oynamam gerekiyor. Gene aynı adam geldi. <laughs> Şöyle artı yazalım ya. Hop. Hemen cicileme operasyonuna geçelim. Dındırı dındırı dındırı. Aa, ki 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 ki. Kardeş çok noob oynuyorsun. Yani benden de noobsun. Ha blok it ya, blok it. Aldım. Sonunda bir jitter çaktım. sekiz buçuk kalp aldık abi. İkide bir aynı adam gelirse olmaz böyle. Ee, gene bir S C bakalım. Ne geldi? Butcher X. Bakalım. Kasap balta. Ada bak be. Vay amık, vay canına.
Şöyle yiyelim yapılımızı anında. Gel bakalım. Oh my god. Kasap balta çok iyi vuruyorsun. Oh my god, jitter. Hadi be, bir kalbi kalmış arkadaşlar. Jitter yaptım ama harbiden bir kalbi kalmış ya. Alıyordum. Butterfly da çakabilirdim. Abi. Jitter yaptım. Kaç C P S'e çıktı bilmiyorum. Çok kötü bir jitter yapmış da olabilirim yani. Adam beni bir kalple aldı ya. Çıldırıyorum. Kardeş ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin? Aa, ki, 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 sen kime vuruyorsun kardeş? Adamı müthiş rek çaktık be. Lan o Gapple'ı yememeliydim. Allah kaç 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 kaç, bunun Gapple'ı var. Of abi. P V P kapışmalarına böyle ard arda çatır çutur gireceğim oyunlara. Bir de balta maçı atalım. Bulabilirsek. Bakalım şöyle ne var. Ya da Iron girelim. Bakalım, ha buldu bir tane. Ee, bu değişik bir maç arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Enchantlı bir tane botunuz var. Ve ok üzerine. otuz iki tane okunuz var. Ama burada direkt böyle PvP'de atabilirsiniz. Ekran biraz sallanabilir arkadaşlar. Anam. Hop. Bu vuruşlar çok önemli abi. Bu vuruşu kaçırdım. Kaçırmasam adamı alıyordum. Ee, S C bakalım yine. Bulduk bir tane daha bakalım. Ay, videoları beğeniyorsunuzdur umarım. Bunda öylesine amacımız PvP atmak zaten. Kaç oyun açacağımı bilmiyorum. Öyle doğaçlama giriyorum işte. Hop. Ah yaktı beni. Ah! Ah. Yanıyorum Rıza baba. Yanıyorum. Ah. Yeter lan, çok kalbim gitti. üç kalbim gitti. üç buçuk oldu. Yapılımızı yiyelim. Tam zamanında yedim yapılı. Adamın da oku bitti. <laughs> Aa ki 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 ki. Aa ki ki ki. Kardeşim. Bir tane oku çaktım ha yerken. Ya abi. Abicim ne yapıyorsun? Ok da atamıyorsun zaten. Dedim ve oku tutturdu la.
Yahu yeter, oltadan başka bir şey yapmadın ya. Oltadan başka bir şey yapmadın arkadaş, yeter. Full olta nasıl satayım? Kılıçla vurmak yerine olta vuruyor herif. Yeter ya. Öl. Benim de okum var bebeğim. Ölür müsün artık abi? Bir de takım yapıyor abi. Bir kalpte dayanıyorum şu an. Hala Gapple etkin mi var senin? Ya abi üç kalbi varmış ya. Yeter. Kaç saattir olta atıyorsun ya? Heh, ya aynı adam gelmedi bari. Adam oltadan başka bir şey atmıyor ya. Oltadan başka bir şey atmıyor ya. Sinir oldum arkadaşlar. Kusura bakmayın da. Oltada ikide bir böyle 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 böyle. Bu ne ya? Bak bu da aynı şekilde. Böyle oynayacaksanız oynamayın ya. Arkadaşlar siz de böyle olmayın lütfen. Bu arada Badlion'da C X altmış bir C C ismini görürseniz ben. Ölür müsün artık ya? Ölür müsün? Allah'ın kekosu. Oy, bir tane daha girelim. Gece mavisi. Bakalım gece mavisini yenebilecek miyiz? Nerede bu gece mavisi? Bak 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 bak. Heh, tamam hadi sen olta at, ben de sana gelmeyeceğim. Böyle duracağım. Hadi. Heh, heh. Ben de böyle olta atarım böyle. Ha, dodge'luyorum zaten. Al. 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 Bundan sonra da böyle oynayacağım şu PvP'de. Ne oldu? Okum mu bitti? Yaktı beni. Kaçalım be. Ah yanıyor. Abi yeter, çok kalbimi götürüyorsun ya. Gel hadi. Artık atak yapıyoruz değil mi? Bir de oltayı adama tutturabilsem ben hızlıca. Bak gene olta atmaya başladı. Abi ben bu Türklerin de bu huyuna uyuz oluyorum. Yeter abicim, yeter yeter. Anladık bir yapıl yedin ya. Kendimi zor tutuyorum videoda kötü konuş-, konuşmamak için.
Rastgele orta sallıyorum şu an. Heh, heh. Böyle yapalım, biz de oynayalım değil mi? Ta arkasına bakmadan gidiyor abi ya, sıkıştı orada. <laughs> Allah'ım ya, çıldırtacaksın sen beni ya. Arkadaşlar. Neyse. Gel artık, gel gel gel. Gelecek misin artık? Seni de. Abi yarım kalbi kalmış. Ben çıldıracağım ya bu videoda. Ben çıldıracağım bu videoda harbiden ya. Çıldıracağım bu videoda ya. Kim geldi ha? Başka biri geldi. Ya kaç saattir böyle orta atıyorlar ya. Şu ortayı kaldırın şu P V P'den ya. Burası da nasıl bir map'tir? Benim de ısınık değil zaten. altı C P S'e tıklıyorum. Yapılıyor, yapılıyor. Allah, bir daha ateşe. Düştük. Ya yeter, gene yaktı ya. Gene öldük. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Ee, daha fazla bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, Facebook grubumuza da katılmayı unutmazsanız seviniriz. Hepinizi seviyorum ve bay bay.